Tamam işte girince giriyoruz. Gir mesela şu an.
Gel gel.
Ya bak
Guess we better save the
Girdim.
buradasın işte.
world again. Or is it worlds this time?
Seni görüyorum. Ha.
Ya buradasın işte. Bak benden ayrı bir sürü Ironman var burada. Ya telefon şey yani şu panoları falan inceleyeceğiz. Ne yapacağız artık?
Yerlerine girmiş kardeşler. Bir şey yaparız ya.
Abi Allah aşkına ne olacak çok merak ediyorum burada.
İşte sadece bir tane diye bir ses geliyormuş, bitiyormuş.
Baksana twerk atan Venom'lar var. Burada Çinli bir adam çıkacak şimdi diyecek. Oyunumuzu beğendiğiniz için teşekkürler. Umarım başarımız devam eder falan diye böyle konuşacak. Ama Çince söyleyecek. Altta alt yazıyla İngilizce yazacak.
Sue Richards, ready to help.
Yani maksimum bu olacak herhalde. Burada 15 dakika boyunca ne yapabiliriz? Gel voleybol atak. Ha dur, Punisher'da da var bende. Punisher'da da oluyor.
I'm a blunt instrument.
Neredesin?
That's how I like it.
Ready to help.
Diyorum seni bak sağa sıkıyor.
Oğlum kasıyor yalnız ha, kalabalık ya.
Merdivenlere bak.
Panoda birileri konuşuyor. Bunlar herhalde şey YouTuber'lar.
Hı.
Ben çıkıyormuşum değil mi orada bile?
Bu adamlar da şu anda var ya öğle saat falan kanka.
Harbiden ya.
Ready to help.
Bir de gece vakti 2 haber.
It's just Luna Snow over here, part-time international pop star and full-time superhero.
İşte şikeli kardeş yaptım.
Bak kıskanıyorlar, görüyor musun?
Uzaklaşıp T bassa aslında olacak.
The Invisible Woman is here.
Onlar katılamaz ki. Sen varsın ya, başka karakter olmaları lazım.
Yo daha önce ben iki tane Invisible Woman yaptık.
The Invisible Woman is here.
Maksimum Marvel Rivals aktivitesi bu.
Allah bana geri geldi ya.
Aa bak bunlar da oynuyor.
Pop star and full-time superhero. Mantis ready for combat. Happy birthday! Luna Snow here group.
Oğlum kaç kişi voleybol oynuyor burada?
Fazla var. Denk getirebilirsen ben de girmeye çalışacağım.
Sue Richards, ready to help.
Oğlum daha nereden nereye oynuyorsunuz ha siz?
Daha ne kadar uzağa utanması gidecek şu dükkanın orada oynayacak. Oha oğlum. Dur bir dakika, maksimum ne kadar?
Değil ya. O herhalde şey üçüncü olarak katılmış. Yani
Kafam karışıyor her yerden top.
şu uzaktakiyle yapmaya çalışıyorum. Niye böyle oluyor bu?
Her şeyi bozdu ya. Ben ev yapacağım. Geliyor mu?
Neredesin sen? Şuraya üttürem geliyorum. Üttürdüm. Bana da Groot. Bak şimdi villa yaptım bir tane.
Çatı koysan şu an çatı çatı.
Bir dakika.
Ev çatı.
Nerede?
Ha gayret. Şimdi duvarları kırıyor bunlar ya.
Kanka ters koyuyor. Ters koyuyor. Gelsene şuraya bir tane villa yapacağım ben gel. Bak.
Nereye?
Bak şimdi.
Laz müteahhit ev dikiyor.
Bak. İki katlı. Cillop gibi ev.
Al rampa, rampa da koyayım. Rampa var burada, gel istiyorsan.
Lan E'ye bir daha basınca gidiyormuş ya.
Onun
Yıkıldı bu.
bence kule dikek, gel bak kule dikmek daha güzel oluyor.
Bak,
Ya duvar gitti. Ya ateş atıyor ya.
böyle yaparız bak.
Ready for combat.
Neredesin sen ya?
Milletin eğlencesini bozuyorum burada.
Oğlum bir şey çalıyor şurada. Disney reklamı var lan. Robocop gibi oğlum bu. Ne bu? He. Bak Iron Heart ya. İyi.
Ben çift.
Tayfur oğlum düşse orada var ya iğrenirdi.
Tayfun sattı bizi.
Feci ya. Bak 8 dakika sonra bir şey verecek ama yanında da bir şey daha verecek. Ne olduğunu bilmiyorum. Mor bir tane isim şeysi verecek.
Duvarlar nasıl bu kadar uzun süre kalıyor Yıldıray? Ne
Hiçbir fikrim yok.
zaman koydun sen bunu? Ne kadar oldu?
Vallahi sen şuraya eğlenceye gittin ya. O zamandan beri duruyor bunlar.
Hırsızsa şeye gidelim ya. Şu basketbol sahası var ya şurada. Buraya gidelim, orada dikelim.
Tut. Dur bekle bekle, ben de geleyim. Hop. Dur.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Bekle.
Bir dakika.
Elin uzun süresi var ya.
Ev yapalım. Evden iki tane paralel koyalım. Sen de sen koy paralel. Onları F'ye basıp geri getirebilirim.
Şöyle mi?
Paralel koy işte. Kardeşim bu paralel mi?
Kardeş paralel de de.
Bak paralel bu. Paralel şöyle olacak. Paralel. Ben bunu geri çevir ve onu çatıya koyacağım.
Çatısına ben
Bir tane duvar sende var.
çatı yapamıyorum.
İki tane duvar sende var.
Bunu nasıl işten yapacağız ya? Bunu nasıl işten yapacağız bunu?
Harbiden Laz müteahhitiz galiba.
Şöyle yaparsam olur belki. Ha.
Heh o bak çok iyi oldu işte.
Güzel bizim evimiz.
Ben de bir tane de şu var dur. Kılmadı değil mi? Ha, güzel.
Garaj kapısı gibi. <laughs>
Bence bunları şey yapalım.
Tamam. Sen nasıl 3 tane koyabiliyorsun ya cidden?
Bilmiyorum ki. Sürekli yenileniyor mu la bunlar?
Yok be.
Ha yok, geri gitti. O
Part-time international pop star and full-time
zaman biz de katılacağız. Yapacak bir şey kalmadı.
Bende o yok ama sende var.
I proudly wear the X, even when it clashes with my ensemble.
At your service.
Magic. And this
Başka ne yapabiliriz?
Abi 3-4 tane Groot olarak bir şeyler yaptık biz buraya mı baksana.
Ben de geleyim o zaman.
I am Groot.
Bir de bunlar kırıyor ya.
3-4 dakikası kalmış.
Ne oluyor oğlum bu panolarda?
Kendi ekranı koydu adam buraya.
Ben de gelmek istiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Gelemiyorum ki. Şey kalmadı duvar. Eğer sökersem tek alttakiler ve düş.
Sen bir şey, uçan bir şey yok yanımıza gelsene direkt öyle. Daha sonra Groot'tan
Şerefsizlik yapayım mı? Ama o zaman bu duvar gidecek.
bir daha Groot ol. 2 dakika var.
Someone's gotta stop Doom.
1,5 dakika.
I mean, Dooms. I hope there's only two.
Bir.
Şerefsizler çünkü.
Yoo-hoo! Spider-Man over here.
Neyse 1,5 dakika kaldı. Ben Donat Prova alayım da güzel görünüm. Yavaştan bir pozisyon bulalım.
Doesn't your team need a bit of magic? The Scarlet Witch awaits your call.
Kanka ne olabilir acaba burada ya? Bir dakika sonra.
Vallahi çocuk gibi birleştik bir yerde kanka ya.
Your guardian angel. And I brought a little limbo with me.
Iron Man standing by.
Bir sonra da bozacakmış gibime geldi bu ortam ama.
Infinity Ultron var burada oğlum. I see you diye çıkacak şimdi.
Geliyor 50 saniye.
Guess we better save the world again. Or is it worlds this time?
Oğlum ne oluyor arkada lan?
Every team needs Iron Man. Every team needs Iron Man. Combat capabilities enhanced.
Ben pozisyonu ne ya böyle milletteki.
Bombs away!
Çok fazla Happy Birthday duyacağız gibime geliyor.
Ben de basıyorum arada. 10, 9, 8, 7, 6,
What's the good word?
5, 4, 3, 2, 7 yıl kutlu olsun.
5, 4, 3, 2, 1. Bu mu?
Evet, ne oldu şimdi? Evet.
Oğlum ne oluyor ortama? Bizimkiler ne yapıyor?
Feeling sharp.
FPS düştü lan.
Oğlum her yere bir şey atıyor çünkü herkes. Emotlar dondu. Emot atamıyorum artık.
Powering up. Anyone say fireworks?
<laughs> Bu kadar mı yazmış bilmiyorum.
Biliyordum böyle olacağını.
Ne bekliyorduk ki? Kafamızda kurduk böyle.
Come on, I'm right here. You know, Spider-Man.
Birthday! Ready to help.
Johnny Storm, ready to burn.
Yani ne bekliyorduk ki?
Happy birthday!
And I brought a little.
Get in line. Here comes Johnny.
Combat capabilities enhanced.
Come on, I'm right here. You know, Spider-Man.
GG.
The White Queen reigns.
Ya şu ben milletin içinde mi çıkıyorum dur.
Neredesin sen?
Come on, I'm right here.
Çok fena oğlum zıplamak bile sıkıntı ha. Kasıyor. Laglandı server.
Göremiyorum oğlum, seni seçemiyorum burada.
Ben merdivenin hemen altındayım. Ya şeyde. Çıkılan yerde.
Evet, bu güzel etkinlik hakkında ne düşünüyorsun?
The Invisible Woman is here.
Öncelikle kardeş çok sıkıntı.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Maksimum Pulse.